Herkese kocaman merhaba arkadaşlar. Beni Instagram'dan takip edenler biliyordur şu anda, hatta biliyorlar bu videoyu çektiğimi. Biliyorsunuz ben yaklaşık 2,5-3 aydır Almanya'dayım. Almanya'ya sadece yaz tatilimde çalışmaya geldim. Normalde üniversite öğrencisiyim zaten. Bir önceki videolarımdan birçoğunuz tanıyorsunuzdur. Bu videoyu şu anda çekme amacım da bildiğimiz Work and Travel'ın aslında Almanya versiyonu bu benim yaptığım program ve sizinle de paylaşmak istedim. Çünkü Türkiye'de son zamanlarda popüler olsa da aslında birçok kişi bilmiyor. Ben de burada yaşadığım deneyimleri size aktararak belki önümüzdeki senelerde siz de benim gibi bu fırsatı değerlendirirsiniz diye düşündüm. Şimdi ben dün Instagram'da bir soru kutucuğu bıraktım. İstediğiniz, merak ettikleriniz varsa bana sorun, ben de cevaplayayım diye. Hatta benim cevaplamak istediklerim belli başlı konular var burada. Onun haricinde arkadaşlarımdan da birazcık sorular aldım ve size sorular sordum. Şimdi az önce dediğim gibi Work and Travel'ın Almanya versiyonu bu. Aslında sizden istedikleri tek şart üniversite öğrencisi olmanız gerekiyor. Aktif bir şekilde son sınıfları program kabul görmüyor maalesef. Ben de bu sene 3. sınıftım geçtiğimiz sene. Bu yaz tatilinde buraya gelerek bu fırsatı değerlendirmek istedim. Böyle bir deneyim yaşamak istedim. Bu videoyu da son günlerimde çekmek istedim ki neler gördüm ve sizinle neler paylaşacağım diye bugünü bekledim. Yaklaşık benim 9 günüm var çünkü geri dönmem Türkiye'ye. Dediğim gibi 2,5-3 aydır falan buralardayım. Her neyse. Şimdi öncelikle sorulara başlayacak olursak, çok da sizin vaktinizi almak istemiyorum. Ben de güneşi kaçırmak istemiyorum. Çok geç kaldım çünkü. Evet, dediğim gibi öncelikle tek koşul üniversite öğrencisi olmanız gerekiyor. Aktif bir şekilde, bakın yaş fark etmiyor. Sadece belgelerde gösterebileceğiniz bir üniversite öğrencisi olmanız gerekiyor. Onun haricinde herhangi bir koşul bulunmuyor aslında. Yani dil şartı yok. Sadece sizin burada anlaşabilmeniz için, yani insanlarla çalıştığınız yerde İngilizce veya Almanca bilmeniz gerekiyor az da olsa. Şimdi bu programda süreç nasıl işliyor? Biraz ondan bahsedeyim isterseniz. Türkiye'de belli başlı acentalar var. Almanya'daki firmalarla anlaşıp sizi o firmalarla eşleştiriyor aslında. Önceden hangi işte kaç gün, kaç saat çalışacağınız belli olmuyor. Önünüzde belli şartlar oluyor, belli seçenekler oluyor ve siz onlarla eşleşiyorsunuz. Kendi isteğinize bağlı olmuyor maalesef. Ama zaten birçok iş aynı standartlarda. Ortalama günde 8-9 saat çalışılıyor. Hafta içi 5 gün çalışılıyor. Benim çalıştığım iş yerinde 2 haftada bir hafta sonu mesai de yapıyoruz biz. Evet, şimdi öncelikle ben dün bıraktığım soru kutucuğundaki soruları cevaplayarak başlayayım isterseniz. Ondan sonra da aklıma geldikçe konuşurum. Şimdi evet.
Hepsini görelim, sırayla gidelim. Şimdi totalde kaç TL'ye mal oldu, vize, işlemler, bilet gibi süreç. Şimdi benim pasaportum bordo pasaport, yani benim Schengen vizesine ihtiyacım vardı ki normal şartlarda sizin Almanya'dan almak zorunda olduğunuz bir çalışma izni var. Bahsettiğim acenta bu çalışma iznini size çıkartıyor. Siz bu belgeyle Schengen vizesine başvuruyorsunuz. Bir nevi davetiye gibi düşünebilirsiniz. Yeşil pasaport olanlar için de sadece çalışma izni yeterli oluyor. Kaç TL'ye mal oldu? Benim buraya geldiğim acenta ben 350 euro verdim totalinde. İlk başvurusunda 100 euro istiyorlar. Başvuru sürecinden sonra size bir iş izni çıkartılıyor. O iş izninden sonraki süreçte de işiniz bulunuyor, kalacak yeriniz ayarlanıyor. Şehriniz ayarlanıyor, firmanız gibi gibi şeyler ayarlanıyor. Ve bunun karşılığında da danışmanlık ücreti olarak 250 euro talep ediliyor. İşin evrak kısımlarına gelecek olursam, dediğim gibi üniversite öğrencisi olduğunuz için okuldan bunu kanıtlayan bir belge istiyorlar. Yani klasik öğrenci belgesi istiyorlar. Aslında bunu öğrenci işlerinden halledebiliyorsunuz okulda ve bu bilgilerinizi, belgelerinizi topladıktan sonra acentanıza teslim ediyorsunuz. Acentanız da sizin o bilgilerinizle Almanya'daki devlet kurumundan sizin adınıza başvurularda bulunuyor. Bu öğrenci şu tarihler arasında buraya gelip çalışabilir mi diye ve onaylandıktan sonra size bir çalışma izni çıkartılıyor. Bütün bu evrak işleri, vize işlemleriniz tamamlandıktan sonra ve sizin geleceğiniz kesinleştikten sonra sizin işiniz ve nerede kalacağınız belirleniyor. Benim şöyle bir avantajım vardı. Benim ablam burada yaşıyor eşiyle beraber, abimle beraber ve ben o yüzden öğrenci evinde değil de onlarla beraber burada kaldım. Leyloş'umla beraber aynı zamanda. O yüzden ben kendi gözümden arkadaşlarım adına konuşayım size. Hani farklı farklı sayılarda evlerde kalıyorlar. Yani bir evde atıyorum 5 kişi, bir evde 10 kişi, 15 kişi, 20 kişi yaşayanlar da var. Evler kişi sayısına göre dizayn edilmiş. Zaten eşyalı birçoğu. Evlerin kirası da bu sene için konuşmam gerekirse günlük 17 ile 20 euro arasında değişiyor. Sizin adınıza buraya gelmeden önce bir banka hesabı açılıyor maaşınızın yatırılması için ve ilk geldiğinizde sizden ekstra bir para alınmıyor. Ay sonunda, yani ilk ay çalıştıktan sonra sizin ilk maaşınızdan o ayın sonunda kaldığınız evin kirası, depozitosu kesiliyor ve başka ne kesiliyor? Başka bir şey kesilmiyor. Evet. Yani ilk geldiğinizde sizin cebinizde belli bir miktar para bulunması gerekiyor. Kendi harcamalarınız için, kişisel harcamalarınız için. Bilette uçak bileti kendinize ait, vize işlemleri de kendinize ait. Çünkü bunlar bireysel. Eğer ilk baştaki başvuru ücretini siz ödedikten sonra size vize herhangi bir sebepten dolayı çıkmadıysa bunun sorumluluğu tamamen sizin oluyor. Çünkü bunun acentayla aslında bir bağlantısı yok.
Ben vize için İDATA'dan biliyorsunuz randevu almanız gerekiyor. Biraz sona doğru kaldığı için benim işlemlerim İDATA'dan randevu bulamamıştım. O yüzden özel bir firma aracılığıyla geldim buraya. Özel firmayla geldiğim için de 200-210 euro gibi bir para verdim. Ama normalde bu kadar yüksek vermiyorsunuz. Yaklaşık 100-150 euro çıkıyor maksimum. Yaklaşık 3-4 ay önceki fiyatlara göre konuşuyorum. Şu anda maalesef zam gelmiş. İşlemler vesaire bilet. Uçak bileti de kendinize ait vize işlemlerinde olduğu gibi. Uçak biletini de ben yaklaşık 3 hafta önce almıştım. Çünkü vizem çıkar çıkmaz uçak biletimi aldım. Vizem de benim yaklaşık 13 iş gününde çıkmıştı. Uçak biletini ben tek yön aldım. Ne zaman döneceğim henüz belli olmadığı için. Kaç paraya aldım? 2-2,5 bin TL olması gerekiyor. Yaz sezonu olduğu için çok pahalı maalesef. Şimdi ne gibi işler çalışıyorsunuz burada? Aslında normalde fabrika gibi yerlerde çalışıyorsunuz. Paketleme, gıda sektöründe, bantlarda, yani standart bir fabrika işi diyebilirim size. Evet, maaşı soran çok olmuş. Maaşı tabii ki de söyleyeceğim arkadaşlar. Biz burada çalışanlar olarak, yani öğrenci programı çalışanlar olarak saatlik 13 euro brüt maaş alıyoruz. Aslında bildiğimiz asgari ücret, yani Almanya'nın asgari ücreti fiyatını alıyoruz. Fakat brüt olduğu için ay sonunda sizden belli başlı bir vergi kesiliyor. Ortalama 300 euro gibi bir vergi kesiliyor diye biliyorum. Günde de 8 saat çalışıyorum. Artık orasını siz hesaplayın. Diğer bir konuya gelecek olursak, normalde buraya geliyorsunuz ve öğrencilerle beraber bir yerde kalıyorsunuz. Bazı evler 8-10 kişilik, bazı evler daha fazla oluyor. Odalarda aynı şekilde öyle oluyor. Bir nevi yurt gibi düşünebilirsiniz. Öğrenci evi. Hiç Almanca bilmeden sadece İngilizce ile gelebilir miyiz? Evet, tabii ki de gelebilirsiniz. Benim de bu arada Almancam yoktu. Ama ben burada 2 ayda gerçekten kendimi ifade edebilecek kadar Almanca öğrendim. Bu tamamen sizin elinizde. İngilizcem de evet vardı. Yani çok çok iyi olmasa da çok rahat bir şekilde iletişim kurabiliyorum insanlarla ki burada zaten gelişti. Çünkü birçok öğrenciyle veya birçok insanla ortak diliniz İngilizce oluyor. Maaş ve yaşam koşulları arasındaki ilişki Türkiye ile kıyaslandığında nasıl? Şimdi ben şahsen öğrenci olarak Türkiye'de de daha önce çalışmıştım. Yani kısa süreli bir part-time işte çalışmıştım. Yine fabrika ortamında çalışmıştım. Ve kazandığım para o günün şartlarına göre standartın bir tık altındaydı. Ve tabii ki de ihtiyaçlarınızı karşılayamıyorsunuz. Yani Türkiye ile aslında kıyaslamak şu an çok mantıklı değil. Çünkü birim olarak baktığınızda Almanya her zaman tabii ki de çok daha iyi. Ama bazı şeyler kur bazında devam ettiği için aslında şu anda, yani günümüz için konuşacak olursak Türkiye ile neredeyse aynı. Yaşam koşullarına gelecek olursak, Almanya için konuşmam gerekirse burada çok fazla kural var arkadaşlar. Yani trafiğinden tutun, Nezaket kuralı mı diyeyim artık? Yani markette beklediğiniz sırada bile bir kural var ve bu kurallara uymak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü sizi uyarıyorlar. Ve siz de bir süre sonra zaten ayak uyduruyorsunuz. Ama eğer kurallara uyduğunuzda o kadar kolay oluyor ki sizin için. Yani hiç zorlanmıyorsunuz. Ben mesela ilk 10-15 gün zorlandığımı hatırlıyorum. Markette sıra beklerken pat diye öne atlamıştım mesela. Onu yapmamam gerekiyormuş gibi gibi. Süreçte seni en zorlayan konu ne oldu? Süreçte beni en zorlayan konu yani başlarda dilden çok endişe duyuyordum ben. İşte Almancam yok, İngilizcem çok çok iyi değil, nasıl yapacağım falan diye. Ama zaten sizin ortak amacınız insanlarla anlaşabilmek olduğunda bir şekilde anlaşıyorsunuz. Gerek beden dili, gerek güler yüzle. Ki zaten dediğim gibi sonradan da yavaş yavaş kelime kelime, sonra cümle cümle konuşabiliyorsunuz karşınızdaki kişiyle. Dil problemini hallettim ki zaten onu hallettiğinizde size bir özgüven geliyor. Ben çalışmadığım hafta sonları böyle birkaç şehire gidiyorum gezmeye. Şehir içinde veya yakın şehirlerde de geziyorum ve gezdikçe İngilizce veya Almanca konuştukça kendime olan özgüvenim daha da artıyor ve bu çok çok güzel bir şey. Farklı farklı ülkelerden arkadaşlarınız oluyor çünkü onlar da sizin gibi aynı bu programla geliyorlar. Yani ulusal bir program aslında. Şöyle bir önemli konu var, sağlık sigortası. Sizin zaten normal bu arada pasaportluysanız, yani Schengen vizesi çıkartacaksanız zaten seyahat sigortası yaptırmak zorundasınız. Bulunacağınız zaman içerisine göre sigortanızı yaptırabilirsiniz. Eğer yeşil pasaportluysanız da ekstra kendinizi buraya gelmeden önce çıkartmanız gerekiyor. Çünkü burada herhangi bir sağlık problemi yaşadığınızda o sağlık sigortanızdan karşılanıyor sizin buradaki masraflarınız. O olmazsa eğer, yani sigortanız olmazsa burada çok yüklü bir miktarda paralar ödeyebiliyorsunuz. Çünkü benim başıma maalesef şöyle bir şey geldi. Bir gün iş yerinde kendimi kötü hissettim ve bayıldım arkadaşlar. Ve ben baygınken ambulans çağırmışlar. Ben ambulansa bindim. Benim tansiyonum falan ölçüldü ve bu hizmet karşılığında aslında normalde sizden para alınması gerekiyor. Ama o para da dediğim gibi sağlık sigortanızdan karşılanıyor. Yani böyle durumlarda veya kendinizi kötü hissediyorsunuz, karnınız ağrıyor, başınız ağrıyor veya daha önemli şeyleriniz var. Buradan hastaneye gidebiliyorsunuz o sağlık sigortanızla beraber. Ulaşım nasıl oluyor? Ulaşım buraya gelmeniz kendiniz bireysel alıp geliyorsunuz. Önceden söylediğim gibi. Buraya hangi şehirde çalışacağınıza göre biletinizi alabilirsiniz. Bulunduğunuz şehire ulaşmak da sizin kendi sorumluluğunuzda. Almanya'da şöyle bir şey var. Aylık bilet alıyorsunuz ve bu biletler birçok ulaşım aracında kullanılıyor. Deutschland Ticket diye geçiyor hatta. Aylık 49 euroluk bir fiyatı var. Ben de buraya geldiğimde, yani gelir gelmez o bileti aldım. Çünkü evden işe giderken 2 tane otobüs değiştiriyorum. Bulunduğunuz yere göre değişiyor. O bileti bir kere alıyorsunuz, aylık 49 euroluk bileti ve hızlı trenler ve deniz otobüsleri Sanırım birkaç şey daha var. Zaten seçebiliyorsunuz onları. Onun dışında birçok ulaşım aracını da kullanabiliyorsunuz rahatlıkla. Ben onu almıştım. O da ay sonunda benim banka hesabımdan parası kesildi. Almanya'da çalışmaya devam edecek olsan hangi sektörde çalışmak istersin? Şimdi ben şu an aktif olarak okuyorum. Üniversite öğrencisiyim. Bilmeyenler için de bölümüm elektronik haberleşme okuyorum. Mühendislik okuyorum. Kocaeli Üniversitesi'nde. Kendi mesleğimi yapmak istiyorum. Yani eğer okulu bitirebilirsem. Kendi mesleğimi yapmak istiyorum ve Almanya benim bölümümde ve birçok mühendislik alanında aslında çok gelişmiş bir yer. Dilimi de geliştirdikten sonra bir süreliğine Almanya'da çalışmak ister miyim? Evet isterim. Hem kendimi geliştirmek adına hem de bir deneyim kazanmak adına. Çünkü gerçekten bence sadece Almanya için değil, dünyanın birçok yerinde yaşayabiliyorsanız, orada kalabiliyorsanız, çalışabiliyorsanız, böyle bir fırsatınız varsa kesinlikle değerlendirmelisiniz. Aynı şekilde öğrenciyseniz de böyle programlara katılarak hem para kazanabilirsiniz, hem dilinizi geliştirebilirsiniz, hem de ben bunu yaptım diyebilirsiniz. İşçi ve beyaz yaka çalışma koşulları arasındaki farkı Türkiye ile kıyaslar mısın? Şimdi işçi ve beyaz yaka arasındaki çalışma koşulları aslında Türkiye ile çok bir farkı yok. Yani o bildiğimiz hiyerarşi durumu var mı? Var. Fakat Türkiye'ye göre burada saygı çok daha fazla. Yani burada herkes birbirine saygı duymak zorunda. Yani her yerde herkes birbirine saygı duymak zorunda. Fakat bu burada daha çok önem veriliyor. Yani sizin kendinize olan saygınız ve özgürlüğünüz burada gerçekten çok önemseniyor insanlar tarafından. İlk başta bu benim çok dikkatimi çekmişti. Yani 7'den 70'e herkes birbirine gerçekten saygılı. Çalışma koşullarına gelecek olursak da, yani mesela biz işçiler ve şeflerle beraber aynı ortamda çalışıyoruz. Herkes birbirine saygı çerçevesinde iletişim kuruyor zaten. Onun dışında bir probleminiz olduğunda ya ikili ilişki şeklinde ya karşı karşıya birebir çözmeniz gerekiyor probleminizi. Eğer çözemiyorsanız veya çözmek istemiyorsanız o şekilde bir üstünüze çıkarak probleminizi ifade edebilirsiniz. Zaten herhangi bir problemde sizin buraya geldiğiniz acenta sizin hep yanınızda oluyor. Yani her zaman onlara ulaşabiliyorsunuz. Çünkü onlar sizin çalıştığınız firmayla sürekli iletişim halinde. Başka bir soru gelmiş fakat bu soru hakkında çok bir bilgim yok. Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Şöyle soru gelmiş. İş kurma ile ilgili potansiyel yatırım getirisi olan veya ortaklık yapabilecek alan bilginiz. Yani şahsen bu konuda hiçbir fikrim yok. Düşüncem de yok şu an için. O yüzden bu soruyu cevaplayamayacağım. Ama eğer aranızdan bu konu hakkında bilgisi olan varsa lütfen yorumlara yazsın. Kendisine de bir cevap olmuş olur.
Yine dil sormuşlar. Dediğim gibi dil sıkıntısı yok. Yani İngilizce biliyorsanız ki bilmeniz gerekiyor bence. Rahatlıkla iletişim kurmanız adına. Onun dışında ben Almancayı çok rahat öğrendim. Yani iş dışında da gezerken Almanca kendimi ifade edebiliyorum. Şimdi sorular bitti. Zaten böyle benzer sorular vardı. Onları topladım. Şimdi ben kendi fikrimi söylemem gerekirse bu programın birçoğumuzun bildiği Work and Travel'dan farkı çok daha uygun fiyatlı olması, Avrupa'da bir ülkede olması ve ulaşılabilmesi daha kolay olması. Çünkü Amerika vizesi çıkması nedense daha zorlaştı son zamanlarda. Özellikle Türkiye'den başvurular için. Yani benim Türkiye'den red alan arkadaşlarım var. Aynı şekilde Instagram'da da görüyorum, duyuyorum. Bu biraz daha kolay bir program ve maddi olarak sizi zorlamıyor. Getirisi evet belki bir Amerika'da çok değil ama orantılı. Yani ne kadar harcama yapıyorsunuz, ne kadar size geliyor. Onlar gayet orantılı. Ve burada kazandığınız parayla eğer bir öğrenci evinde kalıyorsanız ve paranın nasıl harcanacağı tamamen size bağlı. Tabii ki sizin tercihiniz ama çok rahat bir şekilde yaşamınızı sürdürebiliyorsunuz. Yani lükse de kaçabilirsiniz, tutumlu da olabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Ben mesela dediğim gibi eve herhangi bir ücret ödemiyorum ablamlarla kaldığım için. Fakat kendi gezdiğim zamanlar ihtiyaçlarımı kendi maaşımla karşılıyorum tabii ki de. Benim bahsetmek istediklerim şu anda aklıma gelenler daha doğrusu bunlar. Sorularınızı elimden geldiğince cevaplamaya çalıştım. Kendim de kendi gözümden bir şeyler söylemeye, anlatmaya çalıştım. Atlamış olduklarım muhakkak vardır. Eğer aklınıza söylediklerimden farklı bir şey varsa lütfen yorumlara bırakın. Kendimi yazılı şekilde daha iyi ifade edebilirim çünkü. Instagram hesabımı da aktif şekilde zaten kullanıyorum. Bana oradan da her zaman yazabilirsiniz. Oradan da size elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Ve buraya geldiğim acentayı da şuraya etiketlerim. Hem Instagram sayfaları var hem de bir internet siteleri var. Kendileriyle iletişime geçebilirsiniz. Önümüzdeki dönem kayıtları yakında başlayacak çünkü. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Birazcık heyecanlandığım için videoyu çok kesik kesik yapacağım galiba. Çünkü konuşamadım, yani cümleleri bir araya getiremedim ki gerçekten dersime çok iyi çalışmıştım. Ama konuşamadım, niye bilmiyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Videoyu burada sonlandırıyorum. Lütfen yorumlara aklınıza takılan bir şey olursa yazmayı unutmayın. Dediğim gibi Instagram'dan da bana her zaman ulaşabilirsiniz. Tekrardan dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.